Herkese merhabalar. Eylül ayı detaylı aylık burç yorumları ile tekrar karşınızdayım. Şimdi Eylül ayında her 12 burcu yapacağı eylemler, atacağı adımlar, alacağı kararlar, nasıl hareket edecek, nasıl kararlar alacak, aşk hayatlarında neler yaşayacak ve duygusal hayatlarında, kariyer, para konularında Eylül ayında neler yaşanacak hep birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sevgili Başak Burçlarını Eylül ayında neler bekliyor? Atacağı adımlar, alacağı kararlar, kariyer, aşk konularında neler yaşayacaklar? Bakalım hep birlikte kartlarımızı karıştırıyorum. Başak Burçlarının eylem hanesine baktığımda, yani Eylül ayında nasıl hareketsel eylemlerde bulunacaklar diye baktığımda, geçmiş hanesinde burada sezgilerine güvenerek böyle bir durağan süreçten geçmişler. Yani burada bazı şartların olgunlaşmasını beklemişler diyebilirim. Yani hani ilerleyecekler ama önünü görmek istemişler. Bakalım hani ben bir adım atacağım ya da işte bir hareketsel eyleme geçeceğim ama biraz önümü görmem gerekli. Onun neticesinde bir takım adımlar atacağım diye düşünmüş olabilirler. Ya da işte bir para birikimi yapmış olabilirler geçmiş hanesinde, bunun için adımlar atılmış olabilir. Ama Eylül ayı içerisinde böyle fazla sinsi insanlarla muhatap olabilirler. Yani baktığımda burada birçok fedakarlık yapmış olabilirler iş konularında da, aşk konularında da, ama sanki bütün fedakarlıklarını karşı taraf, hani her şeyi ben yaptım, sen hiçbir şey yapmadın edasıyla yaklaşabilirler onlara. Çünkü burada birazcık sinsilik çalışacak. Aslında siz çok fedakarlık yapmış olabilirsiniz, çaba sarf etmiş olabilirsiniz, iş hayatınızda birçok başarıyı yakalamış olabilirsiniz veya aşk hayatınızda birçok fedakarlıklar yapmış olabilirsiniz ama karşı taraf sanki böyle bütün başarıyı üstlenecek gibi, biraz sinsilik çalıştıracak gibi diyebilirim. Biraz dikkat etmenizde fayda var. Onun neticesinde belki siz bu davranışlardan ötürü gelecek hanesinde biraz kurnazlık yaparak, belki birazcık işte entrikaya yönelerek gücü elinizde bulundurabileceğiniz bir sürece gireceksiniz gelecek hanesi olarak. Duygusallıktan uzak, mantıklı bir şekilde soğuk bir karar alacaksınız. Belki terfi etme düşünceniz varsa iş konularında terfi edebilirsiniz. Yaşça büyük birinden, 40 yaş üstü birinden bir destek de görebilirsiniz. Sizi koruyan, kollayan birisini de burada ifade eder. Burada karar hanesine geldiğimde Geçmiş hanesinde burada bir takım sevinç gözyaşı, biraz iç boşaltma, hani belki ayrılık yaşadıysanız ya da işte bu arkadaşınız da olabilir, partneriniz de olabilir, illaki sevgili olarak düşünmeyelim ya da yakın bir arkadaşınız olabilir ya da iş hayatınızdaki insanlar olabilir. Birazcık burada içinizi döktüğünüzden bizlere bahseder. Yani hani her şeyi konuşup yol ayrımı gibi düşünün bunu. Hani içinizi döküp rahatlayarak kaderde ilerlemekten bahseder. Böyle geçmiş hanesinde kendinizi biraz iyileştirmeye aldığınız süreçlere girmiş olabilirsiniz. Bir konuya veda etmiş olabilirsiniz ama kötü anlamda değil. Dediğim gibi içinizi boşaltmış olabilirsiniz. Yani en azından karşı tarafa konuşarak, kendinizi ifade ederek, yüzleşerek bazı şeyler bitmiş olabilir. Dediğim gibi burada bir kadından geçmiş hanesinde gelecek bir güzel haber almış olabilirsiniz. Birçok burada Başak hamilelik haberi almış olabilir evli ise. Burada şans, sevinç gözyaşından bahseder. Birçok konuyla alakalı iş veya aşk konularında bir fırsat yakalama, biraz yıldızının parlaması, aşk ve ilişkilerde mutlu, huzurlu, dengeli bir süreç yaşama ya da böyle bir partnerle karşılaşmayı da verebilir geçmiş hanesinde. Dediğim gibi kadınlarda hamilelik habercisi olabilir bu. Bekar kişiler için de özellikle karşısına dişi enerjisi baskın bir kişi çıkmasından da bahsedebilir. Sonrasında burada Ağustos ayı içerisinde gücü elinizde bulunduracağınız bir sürece gireceksiniz. Yani biraz burada şefkatle, merhametle, sabırla ilerlemeniz gerekiyor. Yani zorbalık yapmadan ilerlerseniz bolluk, bereket ve şans sizden yana olacaktır. Burada sadece dediğim gibi boş egoyu çalıştırmayacaksınız. Naif bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Hani uzlaşarak, kavga enerjisini çalıştırmadan ilerlediğiniz sürece şans, bolluk, bereket sizinle olacaktır alacağınız kararlar neticesinde. Fakat gelecek hanesine baktığında buradaki ermiş kartı, yani Eylül ayı içerisinde biraz sükunet, biraz sessizliğe bürünmekle alakalı, biraz sabretmekle bağlantılı bir kart olan ermiş kartımız geldi. Yani sabrederseniz bir şeylerin iyi olacağını, özellikle Eylül ayını kapsar zaten buradaki ermiş kartımız. Başak Burcu birinden manevi bir destek görebilirsiniz. Yaşça büyük olabilir bu kişi ya da olgun karakterde bir kişi olabilir. Size bir takım yardımlar, manevi destek olarak düşünebilirsiniz bunu. Ama sabretmekle bağlantılı bir kartımızdır ermiş kartı. Yani sürecin hemen olacağından bahsetmez. Biraz uzun zaman dilimine yayılmasından bahseder. Çünkü zamanı geciktiren bir karttır ermiş kartı burada. Yani süreç ağır ilerleyecek, aldığınız kararlar neticesinde hemen her şey pat diye olmayacaktır. Biraz sabretmeniz gereken süreçlerden bahseder. Biraz iç dünyanıza dönmeniz, bazı soruların cevaplarını inzivaya çekilip kendi içinizde aramaktan bahseder.
Bilinçaltına inmekten, işte bilinçaltınızın en derin köşesinde neler var oraya bakmanızdan, soruların cevaplarını kendi içinizde arayarak kendi yolunuzu kendi ışığınızla aydınlatmaktan bahseder. Dediğim gibi yaşça olgun bir kişiden destek görebilirsiniz Eylül ayı içerisinde. Bu kişi Başak Burcu da olabilir, yaşça büyük olgun bir kişi de olabilir dediğim gibi. Yani sabrettiğinizde alacağınız kararlar doğrultusunda güzel haberlere işaret edecektir. Yani burada baktığımızda sabrın sonu selamettir diyebilirim bu kart için. Sabrederseniz hedefinize ulaşacaksınızdır. Yani bu ilişki bazında da olabilir, iş konusunda da olabilir. Geneli kapsar çünkü. Sonrasında para konularına geldiğimde, iş konularında zaten geçmiş hanesinde gücü elinizde tuttuğunuzu söyleyebilirim. Böyle paranıza para kattığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Güç sizin elinizde olmuş olabilir. Biraz kendiniz dışındaki insanlara kayıtsız kalmış olabilirsiniz burada baktığımda. Belki aile onayını alarak bir iş yapma düşüncesine bürüneceksiniz Eylül ayı içerisinde. Ama dediğim gibi gelecek hanesinde hayal kırıklığı var burada. Hani ailenizi belki bir iş için ikna edeceksinizdir ya da hani şunu yapalım bunu yapalım, aile onayından geçmekten bahseder. Çünkü buradaki tılsım onlusu bir tamamlanmaktan bahseder. Eylül ayı içerisinde belki parasal konularda eliniz bollaşabilir ya da işte bir tamamlama, beklediğiniz bir para varsa o gelebilir. İş konularında belki başarı konusunda kendinizi iyi hissedebilirsiniz ama gelecek hanesinde eğer aileyle ilgili bir iş yapmaya giriştiyseniz ya da işte bir işi aileye kabul ettirmeye çalıştıysanız gelecek hanesinde burada hayal kırıklığı kartımız olan Kupa Yedilisi kartımız geldi. Yani iş konularında böyle bir atağa geçeceksiniz. Mesela yeni bir iş teklifi geldi. Size çok güzel şartlar sundular. Dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişiler bunları gerçekleştiremez. Havadan atan tipler olabilirler. Hani size çalıştıktan sonra 3 ay sonra işte çok yüksek maaş vereceğiz. İşte ne bileyim bu şartlar olacak, şu şartlar gelişecek falan ya da boş vaatlerden bahseder. Yani ne bileyim işte bir iş teklifi gelir size Eylül ayı içerisinde. Şartları çok güzel olabilir. Belki size bir sürü şart sunabilirler. Ama bakacaksınız ki zamanla bunları gerçekleştiren bir firma ya da bir kuruluş ya da bir işte çalışma hanesi olmayacaktır. Çünkü boş vaat vermekten bahseder. Bu dediklerini hiçbir zaman için gerçekleştiremeyeceklerinden bahseder. Onun neticesinde dikkatli olmakta fayda var.
Aileyle ilgili bir iş yapıyorsanız da gelecek hanesinde bununla da ilgili hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Ya da beklediğiniz bir para varsa onunla ilgili hayal kırıklığını da verebilir. Sonrasında aşk hanenize geldiğimde burada geçmiş hanesinde evliyseniz de bekarsanız da bir takım iç huzursuzluklardan bahseder, gergin tavırlardan bahseder. Yani bir yola çıkmışsınız, evet. Belki korka korka bekarlar bir yeni ilişkiye başlamış olabilirler. Baktığımızda ya da işte evliyseniz korka korka bir karar alma eğilimine girmiş olabilirsiniz. Biraz kendinizi huzursuz, iç gerginliğiniz artmış olabilir. Huzursuz hissedebilirsiniz, hissetmiş olabilirsiniz geçmiş hanesine geldiği için. Biraz böyle gergin zamanlardan geçilmiş olabilir. Ya da bekarlar için de bir ilişkiye başlama düşüncesi vardır ama hep bir huzursuzluk, hep bir iç gerginlik olabilir. Ama burada asılan adam kartı, yani Eylül ayı içerisinde biraz bakış açınızı değiştirmenizden bizlere bahsedecek. Yani bir konu var burada. Bu konuyla bağlantılı şartlar olgunlaşınca, bakış açınızı değiştirince düzene girecek demektir bu. Yani evliyseniz hep aynı bakış açısıyla olaylara yaklaşmayın. Ya da işte sevgiliniz vardır, hep aynı konu üzerinde durup hep aynı bakış açısıyla ilerlemeyin der. Çünkü beklediğiniz bir şey varsa geç de olsa o düzen gelecektir. Fakat siz bakış açınızı değiştirdiğiniz sürece, düşüncelerinizi değiştirmezseniz bulunduğunuz mevcut ilişki sizi hasta edecektir. Farklı açılardan bakmayı deneyin. Onunla ilerlediğiniz zaman, yani o farklı bakış açısıyla ilerlediğiniz zaman şuradaki güneş gördüğümüzde yani zamanla size aydınlatma yaşatacaktır ilişkide. Yani çok fazla fedakarlık yapmaktan da bahseder bu. İlişkilerde alma verme dengesini kurmanızı tavsiye ederim sizlere. Eğer dediğim gibi bakış açınızı değiştirmediğiniz sürece ilişkiye saplanıp kalmaktan bahseder ve bir türlü de o ilişkide ilerleyememekten bahseder. Eylül ayı içerisinde böyle konularla boğuşabilirsiniz. Gelecek hanesinde de şöyle göstermek istiyorum. Aziz kartının gelmesi burada birazcık dediğim gibi işte sabit fikirli olmaktan bahseder. Hani değişime kapalı, kendi bildiğimizi okuyan bir tavra bürünmemizden bahseder. Ya da bu tarz insanlarla da uğraşabilirsiniz. Ama biraz değişime açık olmalısınız. Yani siz dışarıdan gelen bilgilere kapalısınız. Sabit bir şekilde ilerliyorsunuz baktığımda. O yüzden birazcık böyle değişime açık olmanızı tavsiye ederim. Yani birazcık daha böyle o sabit fikirlilikten, inattan çıkmanızı size tavsiye ederim. Onun neticesinde size o yollar daha rahat bir şekilde açılacaktır. Çünkü asılan adamda da burada da baktığımızda aslında birazcık o fikirleri değiştirmekten, birazcık bakış açımızı değiştirmekten bahseder. Burada Başak Burçları için de detaylı aylık Eylül ayı yorumumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.